Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda ahgaz hisse kodu ile işlem gören Ahlatçı Doğalgaz firmasının teknik analiz çalışmasını gerçekleştireceğim. Dikkatimi çeken hacimsel veriler var. O bilgileri sizlerle paylaşacağım ve hangi bölgelere dikkat edilmesi gerektiğini anlatmaya, izah etmeye gayret edeceğim dostlar. Öncelikli olarak Bollinger Bandlarımızdan destek aldığımızda dikkat edersek burada yatay bir süreç olduğunu gözlemliyoruz. Tepede oluşan bir yatay süreç var ve bu yatay süreç neticesinde yukarıda kırmızı bantla çizmeye gayret ettiğim bir bölgemiz var. O bölgenin üzeri kıymetli olacak. Aşağıda da şöyle bir yatay bölge çizmemizde bence bir sakınca yok. Bu bölgeyi de sarı renkli olarak şöyle değiştirelim. Daha böyle bir anlamlı olsun. Şimdi fiyat bu iki bölge arasında sıkışmış dostlar, dikkat edersek. Hacimsel verilerimize baktığımızda da hacimimiz şöyle ara ara yükseliyor ama fiyat yukarıya doğru kendisini atamıyor. Bu sebeple bu bölgelerde birazcık büyük yatırımcı mal çeviriyormuş şeklinde bir yorum yapıyorum ben dostlar. Bu bölgelerden hacmin oluşması fakat fiyatın yukarıya gidememesi, mumların da artık böyle zayıflık işaretleri vermesi ve son gündeki oluşan şöyle bir zayıf mum, hacimli bir işlem olması, acaba bu bölgeden aşağıya doğru bir hareket gelir mi? Dikkatli olmak lazım görüşünü ben de baskın kılıyor dostlar. Hangi bölgelere dikkat edeceğiz? Burada on üç yetmiş altı seviyesi, yani buradaki yatay bant bölgemizin önemli olduğunu vurgulayalım. Bollinger Bandlarımızdan da destek alabilirsiniz. Bollinger Bandlarımızın alt bantı on üç seksen sekiz bölgesi, o fiyatın altında güçlü mumlarla kapanış yapıldığını görmek maalesef fiyatın aşağıya doğru ivme kazanabileceğini yorumlamamıza sebep olabilir. Fakat şu an için öyle bir kapanış yok. Onun altını çizelim. Fakat hacimli verilerin olması ve fiyatın da yukarıya gidememesi sebebiyle acaba buradan bir aşağıya doğru hareket gelir mi? Büyük yatırımcılar acaba buradan mal mı çıkıyor şeklinde benim e, dikkatli olmama, kontrollü olmama e, düşünmemi sağlıyor diyelim dostlar. Şimdi onun haricinde hareketli ortalamalarımızı E M A dokuz ve yirmi seviyemize bir aktif ettim. Dikkat edersek aşağıda kaç seviyesiymiş burası? altı elli beş seviyelerinden başlayan bir trendimiz var ve bu trend boyunca fiyatımız buradaki hareketli ortalamalarımızın üzerine gidiyor. Burada bir aşağıya doğru hareket ve yukarı çıkıyoruz. Burada iki tane zirvemiz var. İki zirvemiz, iki zirvemiz sonrasında da negatif uyumsuzluklar ve hacimin yükselmesine rağmen fiyatın gidememesi ve artık burada hareketli ortalamamızın, yani daha altı yetmiş bölgelerinden al veren hareketli ortalamamız artık buradan bir sat sinyali oluşturmuş durumda. Bu sebeple de birazcık kontrollü olmakta, dikkatli olmakta fayda var diyorum arkadaşlar. Bunu bir dikkat çekelim. Varsayalım ki buradan bir düzeltme başlaması durumunda hangi seviyeler gündeme gelebilir? Fibonacci seviyelerimizi aktif edeceğiz. Çünkü firmanın çok fazla geçmiş verisi yok ama on üç yirmi dokuz bölgeleri daha önce fiyatın buradan alıcı bulduğu bir bölge olarak dikkatimizi çekiyor. Bu bölgeden bir, e, yatay süreç olur mu veya direkt altını kırarsa da on bir doksan altı seviyesi gündeme gelir mi diye takip edeceğimiz bölgeler olabilir negatif senaryoda. Pozitif senaryoda da daha önce burada bizim zirve olarak gördüğümüz on beş kırk dört bölgesi var dikkat edersek. Bu bölgenin hacimle güçlü bir şekilde geçildiğini görmemiz ve üzerinde de gün kapanışlarını görmemiz durumunda fiyatın yukarıya artık istekli olduğunu yorumlayabiliriz dostlar. Tabii ki buradaki hareketli ortalamalarımızı da kontrol ederiz bu gibi durumda ama şu an için sat sinyali üretmiş durumda ve bahsettiğim gibi hacim olmasına rağmen fiyat maalesef yukarıya doğru ivmesini sürdüremiyor. Bu sebeple ahgaz yatırımcılarının önümüzdeki günlerde böyle birazcık daha dikkatli, kontrollü olmasında fayda olacağını vurgulayabiliriz dostlar. Önümüzdeki günlerde tekrardan bu hisseyi takip eder, güncel durumunu da yorumlamış oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.